Herkese merhabalar. Mutfaktaki öykülere hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz Türk mutfağının önemli lezzetlerinden olan ve herkesin severek yediği saç kavurma. Umarım beğenirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Yemeğimiz için gereken malzemeler: yedi yüz elli gram dana eti, bir adet soğan, bir adet kırmızı biber, üç adet yeşil biber, iki adet domates, sekiz on dal maydanoz, birer çay kaşığı karabiber, kırmızı toz biber ve tuz, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir bardak su. İlk olarak etlerimizi kuşbaşı olacak şekilde doğruyoruz. Etin kenarlarındaki yağları ve sinirleri temizleyerek bir kabın içine alalım. Eti pişirirken bir miktar kuyruk yağı da kullanacağımız için etlerin etrafındaki yağları da küçük küçük doğrayarak kenara alalım. Etleri doğradıktan sonra soğanları yarım ay şeklinde ince ince doğrayarak bir kabın içine alıyoruz. Ardından biberlerin çekirdeklerini temizliyoruz ve küçük küçük doğruyoruz. Domates ve maydanozları da aynı doğrama işlemini yaparak kesme işlemini tamamlıyoruz. Ocakta pişirme aşamasına geçebiliriz. Tavanın altını açarak doğramış olduğumuz yağları tavaya ekliyoruz. Yağlar istediğimiz kıvama geldikten sonra sıvı yağı da ekliyoruz ve ardından etleri de ekleyerek pişirmeye başlıyoruz.
Etin suyunu kaybetmemesi için altını hiç kısmadan on beş yirmi dakika kadar pişiriyoruz. Ardından bir bardak sıcak suyu tavaya ekliyoruz ve su tamamen çekene kadar kavurmaya devam ediyoruz. Etler suyunu çektikten sonra soğanları tavaya alarak üç dört dakika kadar pişiriyoruz. Biberleri de ekleyerek yine üç dört dakika daha pişiriyoruz. Domatesleri de ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz. Son olarak baharatlarını da eklediğimiz yemeğimizin kapağını kapatarak on beş dakika daha pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz artık hazır. Muhteşem kokusu ve görüntüsüyle iştah açan bir yemek olduğunu söyleyebiliriz. İnce ince kıydığımız maydanozları yemeğimizin üstüne serptikten sonra yemeğimizin tadına bakabiliriz. Bugünkü tarifimiz özellikle Kurban Bayramı ile özdeşleşmiş bir lezzet alan Türk mutfağının önemli lezzetlerinden ve herkesin severek yediği saç kavurma. Hepinize afiyet olsun. Umarım bu tarifimizi beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videonun altına yorum yaparak görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.